Yapıyoruz ve evet efendim böyle.
Dört tane çekeyim.
Evet. Şimdi önce ili lütfen. Önce lütfen ili.
Burdur.
Burdur. Kime gidiyor Çetin?
Canan Turan.
Canan Hanım. Toraman Müzik Evi'nden size bir küçük armağanımız var. Hafta içinde elinizde olacak. Güle güle kullanın. Diyarbakır'dan, Diyarbakır'dan size sevgiler, muhabbetler gönderiyoruz. Efendim, arkadaşlar, dostlar, ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Her güzel şey biter ama bu yeni bir başlangıcın müjdesini vermez değil. Bir dahaki sefere nasıl olsa yine birlikte olacağız.
İnşallah.
Güzelliklerle, sevgiyle kalın. Aman türkülerden ayrı kalmayın. Aman türkülerden ayrı kalmayın. Diyarbakır'dan selam olsun efendim. Hoşça kalın.